Evet sevgili izleyiciler, bir gündem analiz programında daha yine sizlerle birlikteyiz. Ülkede pek çok sorun var, pek çok sıkıntı var ve tabii ki Türkiye hiçbir zaman gündemsiz kalmayan bir ülke. Her zaman söylüyoruz bunu, sık sık ifade ediyoruz. Pek çok Batı Avrupa ülkesinde, hele hele o İskandinav ülkelerinde falan altı ayda bir senede yaşanan gündem değişikliklerini biz herhalde birkaç günde Türkiye'de tüketiyoruz. Türkiye'de son günlerde seçim konuşuluyor, ekonomi konuşuluyor, siyasetçilerin tabii açıklamaları konuşuluyor. Ancak bugün benim biraz gündemim farklı. Gündem analizde sizlerle birlikte paylaşacağımız bu videodaki analizimiz biraz farklı bir konuda. Bilmiyorum dikkatinizi çekiyorum. Bu aralar Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun efendim sık sık sempozyumlara katılıyor. Sık sık e, bir takım konferanslara katılıyor ve bu konferansları adeta e, bir ana metin belirlenmiş ve bu metnin üzerinden e, açıklamalar e, yapması için kendisine özel hazırlanmış konferanslar gibi oluyor. Nasıl diyecek olursanız yahut sizin dikkatinizi çekmemişse hemen söyleyeyim. Şimdi Fahrettin Altun son dönemlerde özellikle sık sık dediğim gibi bu bazı konferanslar, paneller vesairelere katılıyor. Ancak bunların ortak noktası şu. Burada kendisi bazı açıklamalar yapıyor. Bu açıklamaların ana temelinde şu oluşturuyor. Türkiye'de gazetecilik artık bitmiş durumda. Türkiye'de gazetecilik gerçek anlamda yapılmıyor. Türkiye'de gazetecilik bir dezenformasyon makinesine çevrilmiş durumda. Ee, Türkiye'de gazeteciliğin temel ilkeleri uygulanmıyor. Bütün bunları söyledikten sonra Fahrettin Altun hepsinde bunları getiriyor. Ana e, bu gazeteciliğin bozulduğu mecra olarak da efendim nereye yönlendiriyor sözlerini? Dijital mecralara yönlendiriyor, sosyal medyaya yönlendiriyor. Dijital medyadaki haberciliğin, e, sosyal medyada yapılan haberlerin son derece asılsız, mesnetsiz, tamamen kamuoyunu manipüle etme amaçlı işte dezenformasyona yönelik haberler olduğunu ifade ediyor. Bugün yine e, Fahrettin Altun bir açıklama yaptı. Yine bir konferansta konuştu ve dedi ki efendim Türkiye'de gazeteciliğin temel özellikleri işte unutulmuştur. E, tamamen halkı yanlış yönlendirmeye e, matuf e, bir takım e, haberler gerçekleştirilmektedir, yapılmaktadır. İşte o şöyle dedi ki, bu böyle dedi ki tarzı bir habercilik anlayışı Türkiye'de yerleşmiştir. Şimdi aslında tabii bu normal bir şey değil ya da e, bu daha doğrusu normal demeyelim, sıradan bir şey değil. Çünkü aslında Fahrettin Altun bir e, psikolojik altyapı harekatı yapıyor. Pek çoğumuz şöyle bir okuduk geçtik. Sağ olsun e, ülkemizdeki muhalefette çok fazla sesini çıkarmadı ama A K P ve M H P ortaklığının meclise geçtiğimiz günlerde getirdiği bir yasa teklifi var. Biliyorsunuz dezenformasyonla mücadele adı altında bir yasa teklifi getirdi A K P ile M H P meclise. Sosyal medya üzerine tamamıyla tahakküm kuracakları bir yasa teklifi bu. Efendim durum gerçekten o kadar vahim ki bu yasa teklifinin geçmesi halinde, yasalaşması halinde bakın size hemen olacakları şöyle bir kısaca anlatayım. Şimdi hani hepimizin hemen hemen Türkiye'de bir Twitter hesabı var değil mi? Ya da bir Facebook hesabımız var. İşte o Facebook hesabımızdan yahut Twitter hesabımızdan yahut YouTube kanalımız var. İşte burada sizlerle buluştuğumuz gibi buradan çeşitli paylaşımlar yapıyoruz bu mecralardan, bu dijital mecra, medya mecralarından. Şimdi efendim diyelim ki siz dediniz ki bir tweet attınız. Dediniz ki tweetinizde anonim bir hesapsınız, gerçek isminiz de yok. Bir tweet attınız. Dediniz ki TÜİK enflasyon oranlarını açıkladı ama TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon oranı yanlış. E, Türkiye'de gerçek hayattaki enflasyon yüzde yüzün üzerinde dediniz. Değil mi? Şimdi baktığınızda aslında bu hepimizin Türkiye'de yaşadığı bir gerçeklik. TÜİK'in açıkladığı rakamların nasıl açıklandığı, nasıl hesaplandığı da hepimizin malumu. Gerçek hayatta yaşadığımız enflasyon oranında gerçekten yüzde yüzün üzerine çıktığı olabiliyor. Belki siz gerçeği söylüyorsunuz ama işte siz bu yasa çıktıktan sonra savcılık tarafından savcılığa o yazınız şikayet edildiği anda savcılık da TÜİK devletin resmi kurumudur. Sen arkadaş toplumu paniğe, korkuya e, sevk etmek ve bilinçli kasti olarak yalan bilgi paylaşmak suçunu bu amaçla işliyorsun dediği anda geçmiş olsun, bir yıl ile üç yıl arasında hapis cezasıyla cezalandırılacaksınız. Yani efendim siz sadece böyle basit örneklerle de bunu düşünmeyin.
O kadar durum vahim ki bu yasa geçtikten sonra örneğin siyasi parti genel başkanlarından bir tanesi çıkacak, grup toplantısında bir konuşma yapacak. Bu grup toplantısında yapmış olduğu konuşmalardan birinde bir şey söyleyecek. Siz de hiçbir yorum bile yapmadan tweet atacaksınız. Sadece onun söylediklerini alacaksınız. O siyasi partinin genel başkanının söylediklerini tweetinize kopyalayacaksınız. Böyle bir senaryo düşün. Kopyaladınız. İşte efendim savcılık o gün o siyasi partinin yalan söylediğini düşünüyorsa ve bu noktada diyorsa ki bu siyasi parti genel başkanı yalan söylüyor, kamuoyunu işte yanlış bilgilendirmek, e, paniğe, korkuya sevk etmek amacıyla bu bilgiyi yayıyor diyorsa efendim siz de o tweet'i attınız ya, siz de bu bilginin dolaşıma girmesinden dolayı sorumlusunuz. Geçmiş olsun efendim, bir yılla üç yıl arasında cezayı yine yediniz. Eğer hani şey diye düşünüyorsanız ya arkadaş ben zaten anonim bir isimle giriyorum, İsmim belli değil, cismim belli değil, bir tane de fake e, fotoğraf koymuşum oraya ya da bir imaj fotoğraf koymuşum. Kim beni nereden bulacak da işte e, benim hesabımın nereden atıldığını, işte tweetimin nereden atıldığını, kim beni nereden bulacak falan diyorsanız hiç efendim öyle düşünmeyin. Zira bu yasayla beraber bir başka madde daha geliyor. O ne? O da şu, biliyorsunuz A K P e, sosyal medya mecraları, işte Twitter, Instagram, YouTube gibi mecraların, Facebook gibi mecraların Türkiye'de bir tane temsilci bulundurması, yani resmi bir muhatap bulundurması zorunluluğunu getirmişti geçtiğimiz yıllarda. Şimdi bu e, getirilirken şöyle bir zorunluluk yoktu ama Türkiye'de tamam Türk vatandaşı olmak zorundaydı bu e, resmi e, yetkili, ancak Türkiye'de oturmak zorunda falan değildi. Aynı zamanda Twitter'da bu bilgileri vermek zorunda değildi. Şimdi iki tane önemli değişiklik var bu gelecek yasayla beraber. Ne o? Birincisi Türkiye'de oturmak zorunda olacak. Yani Twitter'ın muhatabı olan kişi aynı zamanda hem Türk vatandaşı hem de Türkiye'de oturan bir vatandaş olmak zorunda olacak. Yani bu iktidarın her türlü baskısına açık bir kişi olacak. İki, Twitter'da efendim sizin o anonim hesaplarınız var ya, işte attığınız tweet'in bilgilerini efendim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vermek zorunda olacak. Twitter olur, Facebook olur, YouTube olur. Nereden artık yayın yapıyorsanız. Şimdi bunu e, zorunlu hale getiriyor bu yasa.
Bunu sadece Twitter olarak düşünmeyin. YouTube'da bir e, diyelim ki yayın yaptınız. YouTube'da o yayında bir şey ifade ettiniz. Efendim e, eğer bu birileri tarafından, tırnak içinde söylüyorum, o birilerini siz e, anlıyorsunuz. Birileri tarafından toplumu manipüle etmek, gerçek anlamda e, bilgiyi yansıtmayıp topluma bilinçli ve kasti olarak yalan haber yaymak olarak değerlendirilirse efendim geçmiş olsun. Bir yılla üç yıl arasında hapis cezasına hazır olacaksınız. Şimdi tabii bunun sadece bu da değil. Şimdi diyeceksiniz ki bu sefer ya arkadaş olur mu? Twitter falan bunlar hani ciddi kurumlar, ciddi müesseseler. Ee, bunlar böyle bizim her istedikleri zaman bilgimizi paylaşacaklar mı? Evet efendim, kuzu kuzu paylaşacaklar. Neden diyecek olursanız tamam doğru, bu Facebook, bu Twitter, bu Instagram, bu YouTube, bunların hepsi ciddi müesseseler ama netice itibariyle bunlar adı üstünde müessese, ticari müessese. Para kazanıyorlar bunlar. Nereden kazanıyorlar parayı? Reklamlardan kazanıyorlar. Peki bu yeni yasayla ne getiriliyor efendim? Efendim diyor ki e, siz buraya diyor bu bilgileri vermezseniz e, ilgili şahıslar size altı ay reklam koyarım, reklam yasağı koyarım diyor. Yani Twitter'a vesaireye diyor ki sen bu bilgileri bana vermezsen, e, işte Instagram'a diyor ki, Facebook'a diyor ki sen bu bilgileri benimle paylaşmazsan Türkiye'de bir lira kazanamazsın. beş kuruş kazanamazsın Türkiye'de diyor. E, bütün reklam yasağını da e, koyarım, altı ay boyunca da bir lira reklam alamazsın diyor. Ha birisi her şeyi göze aldı, gözü karalık yaptı. Sana reklam mı verdi? E ona da geçmiş olsun. Çünkü ona da e, on milyon liraya kadar e, yaklaşan para cezası veririm diyor. E, o yüzden efendim önümüzdeki günlerde e, bu yasa teklifi e, yasalaştığı andan itibaren neredeyse e, özellikle bu anonim hesaplardan falan tek bir tweet atamaz hale geleceksiniz. Durum vahim. Durum vahim olmasına vahim ama aslında vahim olan bir durum daha var. Bunu A K P ve M H P'nin yapması zaten gayet normal. Şu anki hükümet profiline baktığınızda aslında normal bir durum ama Türkiye için normal. Anormal olan taraf şu: adeta George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanındaki gibi her şeyi, her yeri, her alanı kontrol altına alabilecek böylesi bir yasa e, meclisten çıkmak üzereyken, böyle bir yasa teklifi meclise getirilmişken muhalefet tek bir kez çıkıp da güçlü bir şekilde böyle bir sansür yasası olmaz, bu e, düşünülemez, e, bu tamamen insanları susturma, bastırma, e, sansürün e, yasallaştırılması teklifidir demedi.
Demedi. Muhalefetten de bir şey duymuyoruz. Çok enteresandır. Bugün medyanın tekelleşmesinden, bugün medyanın A K P tarafından yandaş bir takım iş adamları tarafından dizayn edilmesinden, artık e, soluk alacak, seslerini duyuracak mecra bulamadıklarından şikayet eden bu muhalefet partileri toplumsal muhalefetin kendiliğinden örgütlendiği ve aslında kendilerine rüzgar sağlayan en önemli mecralar olan sosyal medya alanını adeta e, budayacak olan böylesi bir yasanın çıkması noktasında çok güçlü bir direnç hattı oluşturması gerekirken, işte gazetecilik e, meslek örgütleriyle e, birlikte çok ciddi bir e, muhalefet örgütlemesi gerekirken bugün baktık ki e, yirmi iki Mayıs'ta yanılmıyorsam yasa teklifi olarak meclise gelmesi, yirmi iki Mayıs'tan bugüne kadar muhalefetten de efendim tık yok. Evet, muhalefet sesini çıkarmıyor, iktidar durumdan memnun. Fahrettin Altun efendim gördüğünüz gibi o üç güne bir bir e, konferans düzenletiyor, bir panel düzenletiyor. Orada çıkıyor, konuşmasını yapıyor. E, zaten işte dijital medyada böyle bir e, kötü bir gazetecilik yapıldığını, e, dezenformasyon yapıldığını, artık habercilik yapılmadığını, dezenformasyon yapıldığını anlatıyor. İşte niye anlatıyor? Bu yasa çıksın diye, bu yasa, bu yasa çıktığı zaman tepki olmasın diye. Ya arkadaş bak bu zaten bunlar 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 yapılıyordu. Dezenformasyon yapılıyordu. Habercilik artık yerini bir manipülasyon aracına bırakmıştı diyebilmek için bugün psikolojik altyapısını yapıyor. Efendim haber sitelerine bakın mesela, bu yeni yapılacak yasayla birlikte Bilgi Teknolojileri Kurumu B T K dört saat içinde erişime engel e, yasağı getirebilecek. M İT'le ilgili efendim bir diyelim ki yazı var, belge var. Gerekli şüphe var ise elinizde işte M İT'le ilgili bir takım bilgilerin olup olmadığına dair, bakın gerekli şüphe, o gerekli şüphe nedir, kriteri nelerdir vesairedir. Hiç bakmadan e, erişime engel yasağı koyulacak. Ya düşünsenize mesela seçimlerde seçim güvenliği noktasında bile Twitter'ın ne kadar etkin olduğunu özellikle e, İstanbul seçimlerinde gördük. E, oradaki orada yaratılan baskıyı gördük vesaireyi gördük. Hadi şimdi bu yasanın sonrasında böylesi kritik anlarda toplumun e, sosyal medya mecrası üzerinden iktidara Bir baskıyı nasıl yapacağını düşünün. Böyle bir imkanınız da elinizde kalmayacak. Ama dediğim gibi e, vatandaş zaten bu konuları ekonomiden kafasından kaldırıp e, çok detaylı olarak düşünemiyor. E, muhalefetimiz de suskun, durum vahim ve durum efendim aynen şu şekilde videomuzun başlığındaki gibi. Yakında tek bir tweet bile atamaz hale geleceksiniz. Evet, bugünkü gündem analiz videomuzun sonuna geldik. Yarın sizlerle birlikte oluncaya dek mutlu olun, mutlu kalın diyoruz ama bir notumuzu da iletiyoruz. Akşam saat on dokuzda Alternatif Manşet programında sizlerle birlikte olacağız canlı yayında. on dokuzda e, efendim kimseye randevu vermeyin. on dokuzdaki yayınımızda da sizi bekliyoruz. Mutlu olun, mutlu kalın efendim.